Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere en iyi elli kitap önerisi videosundan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ee, dilerseniz videomuza geçebiliriz. Bu elli kitabı e, bu yazarın alfabetik sırasına göre sıraladım. A'dan Z'ye doğru. Kitaplardan çok bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü video çok uzun sürebilir ve videonun çok uzun sürmesini istemiyorum. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Aki Ollikainen, Beyaz Açlık. Alex Schulman, Hayatta Kalanlar. Bu kitabı en son bitirdiğim kitap. Eğer bu kitabı okumadıysanız arkadaşlar kesinlikle okuyun. Harika bir kitap ve bu kitapla ilgili bir kitap önerisi videosu da gelebilir. Çok çok beğendim bir kitabı, mutlaka okuyun. Ayşegül Kocabıçak, Ran Gülizar Ran. Barış Bıçakçı, Veciz Sözler. Claire Keegan, Emanet Çocuk. Cormac McCarthy, Yol. Bu da Kıyamet Sonrası'nın en iyi kitaplarından biri. Çok çok beğenmiştim. Tavsiye ediyorum. Dino Buzzati, Tatar Çölü. Bu da okuma grubumuzda okumuştuk. Çok çok beğenmiştim. Teğmen Drago karakterini tanımanız açısından kitabı kesinlikle okuyun derim. Dat Sostak, Profesör Andersen'in Gecesi. Daniel Keynes, Algernon'a Çiçekler. Bu kitapta okuma, Okan'ın okuma grubundaki okuma grubumuzda okumuştuk. Çok çok beğenmiştim. Emile Zola, Germinal. Bu kitap olmazsa olmaz da bana göre başyapıt bir kitap. Eugenio Ionesco, Yalnız Adam. Kesinlikle eğer bu kitabı okumadıysanız kesinlikle okuyun. Fakir Baykurt, Eşekli Kütüphaneci. Toplumcu gerçekliğin en önemli yazarlarından biri olan Fakir Baykurt, eğer bu kitabını okumadıysanız kesinlikle okuyun. Ferid Edgü, Hakkari'de Bir Mevsim. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek. H G Wells, Körler Ülke, Ülkesi. Bu kitabı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Wells'in bu zamana kadar iki kitabını okumuştum. Ee, bu ikinci kitabıydı. Elena Ferrantes'in çizimiyle kesinlikle güzel. Hasan İzzettin Dinamo Savaş ve Ağaçlar. Bu kitabı bu sene okumuştum. Belki ülkemizdeki savaş savaşı anlatan bence en iyi kitap olabilir. Harika bir kitap, bayıldım. Bu kitabı mutlaka okuyun.
John Steinbeck, Cennetin Doğusu. Bu kitapta okuma grubumuzda okuduğumuz bir kitaptı. John Steinbeck'in bu zamana kadar Fareler ve İnsanlar, Gazap Üzümleri, İnci ve Cennetin Doğusu'nu okudum ve dördünü de çok beğendim. Jack London Uçurum İnsanları. Bu da en son okuduğum e, kitap, en son bitirdiğim kitap. Bu kitapta şöyle diyeyim. En son okuduğum bu, bir önceki de Hayatta Kalanları Alex Schulman'ın. Uçurum İnsanlara bir nevi sosyolojik bir kitap. Yani İngiltere'nin doğu yakasındaki mahallelerde Jack London bu kitabı yazmak için e, yaşıyor, yaşıyor ve oradaki izlenimlerini belirtiyor. Harika, günümüze de ışık tutan bir kitap kesinlikle. Zaten Jack London'ın kötü diyen bir kitabı var mıydı? Hiç okumadım. John Fowles Koleksiyoncu, kesinlikle okuyun. J. Tanizaki, Bir Kedi, Bir Adam, İki Kadın. John Toll, İntihar Dükkanı. Kesinlikle okuyun. Çok çok beğendim kitabı. Leonora Carrington, Sırdaş Trompet. Kesinlikle okuyun. Luigi Pirandello, Biri Hiçbiri Binlercesi. Eğer e, varoluşçuluk felsefesiyle ilgileniyorsanız, varoluşçuluğu seviyorsanız kesinlikle okuyun. Luigi Pirandello bin dokuz yüz otuz dört Nobel Edebiyat Ödüllü İtalyan yazar. L N Tolstoy, Efendi ile Uşağı. Efendi ile Uşağı'nı bu sene okudum ve çok çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Magda Szabo, İzan'ın Şarkısı. Magda Szabo'nun diğer kitapları da var. Katalin Sokağı da var elimde. Daha onları okumadım. Kapı kitabı var. E, dört tane kitabı vardı. Üç tanesi, yani iki tanesi elimde. İzan'ın Şarkısı e, kitabına bayıldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Melisa Kesmez'in Nohut Oda. Eğer öykü okumayı seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. İçinde beş tane öykü vardı. Üçüne bayıldım. Çok çok sevdim. Mine Söğüt, Beş Sevim Apartmanı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muriel Spark, Sürücü Koltuğu. Bu sene okumuştum. Çok değişik bir konu ve kurgusu var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sürekli bir merak içinde uyu-, e, okuyorsunuz. Mo Yan Değişim. Mo Yan da iki bin on iki Çinli Edebiyat, e, Nobel Edebiyat Ödüllü yazar. Değişimde Mo Yan'dan ilk kitabım oldu. Çok çok beğendim. bin dokuz yüz altmışlı yıl, altmış dokuz yıllarından iki binli yıllara doğru Çin'deki o, e, değişmeyi anlatıyor. Ekin devriminden başlayan. Necip Mahfuz, Hırsız ve Köpekler. Necip Mahfuz da bin dokuz yüz seksen sekiz Mısır Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Hırsız ve Köte-, Köpekler kitabını çok çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Nikolay Vasilyevich Gogol, Ölü Canlar. Ölü Canlar bana göre başyapıt bir kitap.
Oscar Wilde De Profundis. Oscar Wilde'in De Profundis kitabını bu yıl okudum. İyi ki de okumuşum dediğim harika bir kitap. Eğer bu kitabı okumadıysanız kesinlikle okuyun. Osamu Dazai Öğrenci Kız. Bir günde bitebilecek bir kitap. Ben çok beğendim. O kızın ağzından o hayatında bir günde yaşadığını anlatan bir kitap. Yani sabah doğumunda şeyden yataktan uyanışından gece uyumasına kadar olan süreci anlatıyor bir öğrenci kız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Oscar Wilde Canterville Hayaleti. Dorian Gray'in portresiyle tanıdığımız Oscar Wilde'de Canterville Hayaleti kısa bir kitap ama çok eğlenceli ve zevkli bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ömür İklim Demir Muhtelif Evhamlar kitabı. Öykü okumayı seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Patrick Modiano Karanlık Dükkanlar Sokağı. Patrick Modiano iki bin on dört Nobel Edebiyat Ödüllü Fransız yazar. Karanlık Dükkanlar Sokağı'nı ilk ok- okuduğum kitap oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Guy Roland karakterini tanımanız açısından kesinlikle okuyun derim. Sergey Dovlatov Pushkin Tepeleri, bu kitap da çok hoşuma gitti. Sergey Dovlatov Rus bir yazar. Boris Alahonov karakterini anlatıyor. Kendisi kitapları basılmayan bir yazar. Pushkin Tepelerinde bir turizm rehberciliği yapıyor. Eşi ve kız çocuğu var ve eşi ve kızıyla ayrılma sürecindeler. Kendi eşi ve kızı Amerika'ya göç etmek istiyor. Kendisinde alkol problemi var. Konusu ve kurgusu itibariyle çok güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sabahattin Ali Marko Paşa Yazıları ve Ötekiler. Sabahattin Ali'nin bütün kitaplarını seviyorum. Marko Paşa Yazıları ve Ötekiler, eğer okumadıysanız kesinlikle okuyun. Bu Marko Paşa, e, e, merhum Paşa olan dergiler var. O dergilerdeki yazılarından derlenmesinden oluşan bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Geldik Selçuk Baran'a. Selçuk Baran'ın dört tane kitabını tavsiye edeceğim. Selçuk Baran'la e, bu se- geçen sene tanıştım. İyi ki de tanışmışım dediğim bir yazar. Bir Solgun Adam Selçuk Baran. Selçuk Baran Bozkır Çiçekleri. Selçuk Baran Tortu. Selçuk Baran Yelkovan Yokuşu. Bu dört kitabı da tavsiye ediyorum. Şermin Yaşar Gelirken Ekmek Al. Bu kitabın da inceleme videosu var. Eğer öykü okumayı seviyorsanız ilk önce bu kitaptan başlayın. İçinde on sekiz tane öykü vardı ve hepsini de beğendim. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Tezer Özlü. Tezer Özlü'den Leyla Erbil'e Mektuplar. Tezer Özlü'den yine Her Şeyin Sonundayım. Tezer Özlü Feride Edgü Mektupları. Bu iki kitabı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Velibor Çoliç, Bosnalılar, İnsanlar, Kentler ve Dikenli Teller. Oradaki soykırımı anlatan, insan e, e, acımasızlığını anlatan, savaş ölümü anlatan harika bir kitap. Bölüm bölüm şeklinde. Sırplardan, Hırvatlardan, e, Bosnalardan bahsediyor. Ayrı ayrı bölüm şeklinde. Yusuf Atılgan, Anayurt Oteli, Zebercet karakterini tanımanız açısından kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok beğenmiştim. Yaşar Kemal, Kuşlar da Gitti. Bu kitabın da inceleme videosu kanalımda mevcut. Yaşar Kemal'in en sevdiğim kitaplarından biri.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban kitabı bu yılın başında okumuştum. İyi ki de okumuşum dediğim kitap. Harika bir kitap. Eğer okumadıysanız kesinlikle okuyun. Ve Çinli yazar Yan Lianke Günler Aylar Yıllar. Bu kitabı da okumadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Harika bir kitap. Bir yaşlı bir adamla, yetmiş iki yaşlı bir adamla bir köpeğin dostluğunu anlatan, sadakatini anlatan harika bir kitap. Kesinlikle okuyun. Tavsiye edeceğim kitaplar bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir kitapta bulunması gereken yüz kitap da vardı, video mevcuttur kanalımda. O videoya da bakabilirsiniz. yüz kitap tavsiye etmiştim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.